Gene leş gibi motor. Burada binemiyoruz maalesef. Türkiye'de olsam üzerinden inmem. Yağının değişmesi lazım. İhtiyacım olan tek şey buydu. Motoru yatıralım. Motoru yatıralım. Servise sordum ne kadar değiştiriyorsun diye. üç yüz elli dolar dedi. Ben de dedim oha. Kendi yağımızı bugün kendimiz değiştiriyoruz. Bu motoru sehpaya tek başına oturtan gerçekten adamdır yani. Niye biliyor musun? Tabii bilmezsin koyayım. Motorcu değilsin ki. <laughs> Şunun şu güzelliğine baksana. Bak buradan böyle bakınca gel bak benim tam arkamdan bak nasıl göründüğünü gör. Allah aşkına. M T dokuz sevmeyen erkek yüzde yüz vurdu. ona kırk sentetik yağını aldık. Yamaluk daha iyi diyorlar. Çünkü Yamaha'nın kendi ürettiği bir marka. Ama ben bunun sadece daha fazla para kazanılmak için yapılmış olan bir komplo olduğunu düşünüyorum. O yüzden Motul diyorum. Daha başka da bir şey söylemiyorum. Geliyor ya bak şimdi. Bu arada arkadaşlar yani kendinizi bu şekilde incitebilirsiniz. Olur öyle şeyler. Bu da filtremiz. Filtreyi yağlayacağız. Böyle sağa doğru sıkıyoruz. Çok çirkin görünüyorum değil mi? <laughs> Tüm ihtiyacım olan şey buydu. Yanlış şey almışız ama hiçbir sıkıntı yok. Neden? Çünkü matematiğimiz iyi olmayabilir ama normal beynimiz biraz da olsa çalışıyor. Bak şimdi buraya parmağımı koyacağım. Bu da diğerine. üç tane huniyi birden birleştirdim. Bak. Ay ananı s- <laughs> En azından giriyor yani içine. Göz kararı. Zaten normalde göz kararı olur bu işler. Son aşamayı da tamamladık. Ben inanıyorum ki bunun içinde tam iki nokta altı litre yağ var. Fazlası da varsa sıkıntı yok. Bismillah diyoruz ve motoru çalıştırıyoruz dostlar. Abi motorun sesi değişti ya. Bak.